Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi ekonomi noktasında ekonominin temellerine bakmak lazım. iki bin sekizde biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde bir mortgage krizi oldu. O mortgage krizinden sonra Amerika ne yaptı? Faizleri indirdi ve dünyaya bol bir para saçtı. Tabii bu para da ne yaptı? Hani deli para olduğu için gelişmekte olan ülkelere yatırım olarak borsalarına girdi. İşte ucuz faiz olarak girdi. Biz ne yaptık mesela o parayı? Normalde bizim şu anki cari açığımızın temel sebebi ne? Enerji, doğru mu?
Doğru. En büyük nedenlerimizden birisi o.
Bizler kesinlikle öyle. Yani hemen hemen cari açığın yüzde altmışı yüzde yetmişi enerji. Ama biz mesela bu cari açığımızı giderecek formüller yerine mesela o parayı ne yaptık? Betona yatırdık, değil mi? Şimdi beton tamam iyidir, hoştur. İnsanlar için mesela hani altyapı imkanı sağlıyor ama bunun geri dönüşü yok. Ben isterdim ki ilk önce bizim bugün örnek veriyorum dış borç stoğumuz dört yüz milyar dolar, doğru mu? Senelik çevirmemiz gereken kısa vadeli dış borcumuz yüz seksen milyar dolar. Şimdi bunun temel sebepleri o zamana dayanıyor. Biz eğer ki o gün cari açığımızı çözücü formüller bulsaydık, örnek veriyorum ne yapsaydık, o deli parayı yatırım olarak enerji alanlarına, örnek veriyorum barajlar olur, yenilenebilir enerji olur, işte o hani mesela şu an Sinop'ta yapılan galiba nükleer mesela tesisler olur.
Önceliklerin değişmesi lazım yatırım konusunda.
Kesinlikle o zaman o zaman bu cari açığın, cari açığın çözümünün temelini atsaydık bugün ne cari açığımız olurdu ne de döviz krizi yaşardık. Bakın görüyorsunuz ki neredeyse iki bin on altıdan beri en temel mesela uğraştığımız şey ne? Döviz. Bunun temel sebebi ne? Cari açık. E bizler ne yapıyoruz mesela hala? Hani mesela bir kanser hastası var. O hastaya mesela kemoterapi verip gidermemiz lazım. Bizler adama sürekli ağrı kesici veriyoruz. Ya tamam da bu adam iki saat sonra gene hasta olacak. Bunun temel sebebi ne? Bu adamı tedaviye almak lazım. Bunun